Merhaba arkadaşlar, yarışmamız bütün hızıyla devam ediyor. Sıradaki yarışmacımız Ecrin Ünal. Ecrin, seni kısaca tanıyalım.
Ben Ecrin, soyadım Ünal. Yiyecek İçecek Hizmetleri öğrencisiyim. Bu kadar.
Evet Ecrin, teşekkürler. Yarışmamızı daha önce izledin mi?
Evet, izledim.
Peki Ecrin, ilk sorumuza başlayalım o zaman. Yazın kırlarında ve ekin tarlalarında yetişen kırmızı narin çiçek hangisidir? Kır çiçeği mi, gelincik mi?
Gelincik.
Evet Ecrin, doğru cevap verdin, teşekkürler. Peki Ecrin, kitap okumayı sever misin? Vaktini daha çok nasıl değerlendirirsin?
Yani çok sevdiğim söylenemez.
Vaktini daha çok nasıl değerlendirirsin?
Spor veya ne bileyim voleybol.
Kursuna falan gidiyor musun?
Evet.
Evet Ecrin, teşekkürler. O zaman sıradaki sorumuza geçelim. En büyük uydusu olan gezegen hangisidir? Dünya mı, Jüpiter mi?
Jüpiter.
Ay, doğru cevap Ecrin. <laughs> Teşekkürler. Teşekkürler Ecrin, doğru cevap. Peki Ecrin, alanından memnun musun?
Memnunum, evet. Seviyorum, güzel.
Yemeklerle aran nasıl, tatlılarla?
Yani güzel gibi.
Evde falan mutfağa girmeyi sever misin? Mutfağa ilgin var mıdır?
Var.
Evet Ecrin, teşekkürler. O zaman sıradaki sorumuza geçelim. Hangisi Türklerin kullandıkları takvimlerden biridir? Celali takvimi mi, Tibet takvimi mi?
Celali.
Evet Ecrin, teşekkürler, doğru cevap verdin. Yarışmamızın formatı gereği sana ufak bir hediyemiz olacak. Takdim ederim. Kullan Ecrin. <laughs> Peki Ecrin, bunun ne olduğunu biliyor musun?
Evet.
Oynamayı biliyor musun?
Evet. Yani eskiden oynuyordum ama şu an.
Mangala bizim Türk milletimizin ezeli oyunlarından bir tanesidir. Güle güle kullan Ecrin.
Teşekkür ederim.
Ecrin, sana teşekkür ederiz. Yarışmamıza büyük bir renk kattın.
Rica ederim her zaman.
<laughs> Evet sayın seyirciler, yarışmamız olanca hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye ve takipte kalmaya devam edin.
Güzel okulumuzun güzel öğrencileri, programımız kaldığı yerden devam ediyor. Bugün yanımda Erva var. Erva, hoş geldin.
Hoş buldum.
Biraz kendini tanıtabilir misin?
Tanıtırım. 9. sınıf öğrencisiyim. Moda tasarım okuyorum.
15 yaşındayım. Bu kadar yani, daha fazla ne söyleyebilirim?
Tamam, teşekkür ederim. Programı daha önce izledin mi?
İzledim.
Nasıl sence?
Çok güzel. Yani okula katkılı bir program. Okulun zaten birçok böyle programı var. Seviyorum yani bu açıdan.
Tamam, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hazır mısın? Başlayalım mı?
Hazırım, başlayalım.
Tamam. İlk sorumuz. Aşağıdaki illerden hangisinde Akdeniz iklimi görülür? Mersin mi, Aydın mı?
Mersin.
Doğru, Mersin. Tamam, ilk sorunu doğru bildin. Okul hakkında ne düşünüyorsun? İlk geldiğinde neler hissettin? Şu anki fikirlerin ilk geldiğinde aynı mı?
Okulu seviyorum. Şu anki fikirlerim de ilk geldiğimde aynı açıkçası. Yani isteyerek gelmedim.
Hı hı.
Ama yani şu an çok sevdim. Ya zaten ilk geldiğimde de çok sevdim. Yaz tatilinde istemiyordum ben bu okulu. Ama geldiğim andan beri seviyorum okulumu yani. Bölümümü de ayrıyeten çok seviyorum, hocalarımı. Öyle.
Okulumuzun etkinlikleri zaten çok fazla. Kendi geliştirebileceğin, kendi gösterebileceğin alanlar çok fazla.
Evet.
Tamam, ikinci soruya geçiyorum o zaman. Gezi yazılarını Seyahatname adlı eserinde toplayan Türk gezginimiz kimdir?
Evliya Çelebi.
Evliya Çelebi. Doğru, evet. <laughs> Soruyu bitirmeme bile izin vermedi.
<laughs> Pardon.
Yok, ne demek.
Çünkü seslendirmesini yapacağım, oradan biliyorum.
Ya ben işte gelir gelmez bir programa katılmışsın.
Evet.
Çok güzel. Tamam. Kitap okuyor musun? Kitap okumayı seviyor musun?
Evet, Anadolu Mektebi'ndeyim.
Şu an hangi kitabı okuyorsunuz?
Sabahattin Ali'nin ses kitabını bitirdim, hikaye kitabını. Öyle şu an bir kitap okumuyorum yani, kitabımı bekliyorum.
Panellerimiz oluyor zaten okumaların sonunda.
Evet.
Panele katılmayı düşünüyor musun?
Evet. Düşünüyorum.
Yazar hakkındaki düşüncelerin neler peki?
Yazar hakkındaki düşüncelerim, açıkçası kitaplarını çok beğeniyorum. Yani önceden okumuyordum, bu sene okumaya başladım. Açıkçası kitaplarını çok beğendim. Kendi kafa yapıma da uyuyor. Yani öyle seviyorum.
Ben de çok severim. Favorim Kürk Mantolu Madonna benim.
Benim de.
<laughs> O zaman son soruya geçiyorum.
Olur.
İlk evcilleştirilmiş hayvan hangisidir? Koyun mu, köpek mi?
Köpek mi?
Doğru. Üç soruyu da doğru bildim. Tebrik ederim.
Tebrik ederim. Ay, teşekkür
O zaman sana <laughs> bir hediyemiz var. Üç soruyu da doğru bildiğin için. Böyle bir telefon tutucu hediye edelim sana.
Teşekkür ederim.
Katıldığın için teşekkür ederim bu arada.
Ben teşekkür ederim.
Okulumuzda, programımızda yeni yüzler görmek çok güzel. Biz artık gidiyoruz. <laughs> Yerimizi size bırakıyoruz. Söylemek istediğin bir şey var mı peki?
Okulumu seviyorum. Anadolu Mektebi'ni de çok seviyorum. Edebiyat kulübünü de çok seviyorum. Öyle yani, başka bir şey söylemiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümde görüşmek üzere.
Evet Sayın seyirciler, yarışmamız bütün hızıyla kaldığı yerden devam ediyor. Sıradaki yarışmacımız Mihri Nisa Erkan. Mihri, seni kısaca tanıyalım.
Adım Mihri Nisa, soyadım Erkan. 10. sınıfından katılıyorum. Yiyecek içecek hizmetleri bölümünden.
Peki Mihri, yarışmamız hakkında bilgin var mı? Daha önce izledin mi yarışmamızı?
Bazı şeylerini seyrettim ama tam bilmiyorum.
O zaman kısaca tanıtayım ben sana. Üç tane soru sorulacak sana. Bu üç sorunun üçüne doğru cevap verirsen sana yarışma sonunda bir hediyemiz olacak.
Tamam.
O zaman ilk sorumuza başlayalım. İlk FIFA Dünya Kupası'nı kazanan ülke hangisidir? Almanya mı, Uruguay mı?
Almanya mı?
<laughs> Yanlış cevap mıydı? <laughs> Biraz düşünseydin. Doğru cevabımız Uruguay'dı.
Tamam.
Peki Mihri, sen ilgilendiğin bir spor dalı olsun, bir aktivite olsun var mı?
Futbol var. Arada maç yapıyoruz. Öyle yani.
Ya peki okul etkinlikleri içinde mi, okul dışında da ilgileniyor musun?
Okul dışında çok ilgilenmiyorum ama hani kursuna gideceğim. Yani şu anda çok bir şey yok.
Peki o zaman sıradaki sorumuza devam edelim. Manda ve himaye fikri ilk kez nerede reddedilmiştir? Erzurum Kongresi mi, Sivas Kongresi mi?
Erzurum.
Evet Mihri, doğru cevabı verdin. 1919 yılında reddedilmişti.
Evet.
Peki Mihri, kitap okumayı sever misin? Kitaplarla aran nasıldır? Boş vakitleri nasıl değerlendirirsin?
İyi. Genelde kitap okuyorum. Kitaplığım falan da var bayağı yani.
Peki boş vakitleri nasıl değerlendirirsin?
Seviyorum. Genelde çok kitap okumuyorum ama yani <laughs> olabildiğince <laughs> deniyorum.
Okumaya çalışıyorsun.
Aynen.
Peki en son okuduğun kitabı hatırlıyor musun? Ya da şu an okuduğun bir kitap var mı?
En son şu an Dede Korkut hikayelerini okuyoruz. Sınıfça.
Bu sınıfça. Peki, o zaman sıradaki sorumuza devam edelim ve yarışmamızı sonlandıralım. Osmanlı Devleti'ne ayrılan son Balkan Devleti hangisidir? Bosna Hersek mi, Arnavutluk mu?
Bosna Hersek mi?
Yanlış cevap. Miri, istersen ikinci dönemde katılma hakkın var. Katılabilirsin tekrar.
Tamam deneyeceğiz. <laughs>
Evet, yarışmamız bütün hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye ve takipte kalmaya devam edin. Yarışmamız bütün hızıyla kaldığı yerden devam ediyor. Sıradaki yarışmacımız Şerife Yalçın. Şerife, seni kısaca tanıyalım.
Ben Şerife Yalçın, 9E'den öğrencisiyim. Yiyecek ve içecek bölümündenim.
Peki Şerife, yarışmamız hakkında daha önceden bilgin var mı? İzledin mi daha önce?
Evet, izledim. Bilgim de az çok.
O zaman ilk sorumuza başlayalım. Gece gündüz eşitliği bir yılda kaç kez gerçekleşir? 2 mi 3 mü?
İki değil mi?
Evet, 2. 21 Mart ve 23 Eylül var. Peki ilgilendiğin bir spor dalı var mı?
Arada sırada voleybol. O da belki nadir.
Nadir.
Evet.
Peki kitap okumayı sever misin? Kitaplarla aran nasıldır?
Orta bir derecede.
En son okuduğun kitap?
Toprak Ana'yı okuyorum. Performans ödevi olarak.
O zaman sıradaki sorumuza devam edelim. Birleşmiş Milletler Çocukları Koruma ve Vakfı'nın kısaca ismi nedir? UNESCO mu? UNICEF mi?
UNESCO değil mi?
UNESCO <laughs> maalesef. UNICEF. UNESCO, Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü'nün kısaltılmışıdır. Peki müzik aletleriyle ilgin var mıdır? Enstrüman çalmayı falan sever misin?
Yok.
Sevmezsin. Hevesin var mı? Peki çalmak ister misin ileriki zamanlarda?
Ha, evet. Hevesim var ama çalamıyorum.
Peki boş vakitlerinde ne yaparsın? Nelerden hoşlanırsın?
Gezerim, <laughs> telefona falan bakarım bu.
Peki o zaman hazırsan üçüncü sorumuza geçelim ve yarışmamızı sonlandıralım.
Hazır.
İlk kez hangi şairimiz şiirlerinde sevgilinin adını kullanmıştır? Karacaoğlan mı? Kayıkçı Kul Mustafa mı?
Kayıkçı Kul Mustafa değil mi?
Maalesef. Karacaoğlan. Duymuşsundur ya daha önceden. Hiç mi duymadın?
Yani duymuşumdur bir yerden de ben hatırlamıyorum.
Galiba senin şansına da sorular birazcık zor geldi.
Olabilir, evet.
O zaman sağlık olsun. Yarışmamız olanca hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye ve takipte kalmaya devam edin.